Sonunda ve şu kamera yapıldı. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Kanka bir şuna baksana, senin için batarya yaptım. Güzel ya, güzel batarya. Dur. O batarya ama çok da iyi olmayabilir, her an patlayabilir. Arkana bak bakayım kim geliyor. Ne diyor lan bu? Ben de bir şey anlamadım ki. Oğlum benden bahsediyor, geri zekalı. Bir de benim bataryamı bir daha almayın, ağzınıza sıçarım ha. Ne diyor oğlum? Ne haber beyler? Burayı yok edeceğimi biliyor muydunuz? Burası artık bizim olacak. Ve kulübe haber vereceğim şimdi. Oğlum bak buraya gelmeyin dedim. Bak geldiniz bak. Şimdi bak ben seni öldürmeyeceğim mi? Geber. Şunu öldürdüğüm iyi oldu. İyi öldürdün mü lan şunu? O yanındakine sor. İyi öldürdün. Çekilsene oradan. Şarj olmaya gidiyorum. Ne anlatıyorsunuz lan? Ne oluyor burada?
Looks like they don't want to sell.
Selamun aleyküm beyler.
They ruined my fit. Fuck peace. Kill them all.
Bu arada dışarıda bir sürü skibidi tuvalet var, sizi öldürmeye geldiler. Oğlum ne oluyor burada amına ben yokken? Şimdi var ya buranın var ya. Oğlum bizim oraya bir daha uğramayın. Ha. Oğlum ne yaptınız lan siz? Skibidi tuvaletlerin ağzını ediyoruz beyler.
Selamun aleyküm. Aferin lan sana, hiç benim peşimi bırakmadın. Senin sayende kazandım bu savaşları. Ne? Beyler birkaç tane daha geliyor. Bence biz gidelim. Hayır hayır hayır. Hayır beyler.
Fools.
Birazcık konuşalım.
You have no idea.
Hemen kavga yapmayalım. Ne kavga yapmayalım lan. Biz kavgayı seven insanız. Hadi lan yiyorsa beni de öldürün. Ha. Selamun aleyküm. Ya oğlum ya vallahi billahi hepinizi öldürmekten bıktım ya. Bak işte. Bak. Bak oğlum bak. Böyle öldürmek istemiyordum da size. Oğlum ne olmuş lan bana?
Choke your grief. Cosmos hears no cries.
Birazcık konuşalım dedim ama bunlara iyi değil, işe yaramıyor.
Power speaks.
Ben en iyisi içeri gireyim. Beyler girin girin. Hayır, kavgaya gerek yok. Ne oluyor oğlum ya? Selamun aleyküm. Hayır, ne oluyor? Bu olamaz. Hayır. Oğlum bunlar çok güçlüler. Bunları öldürmek imkansız.
It was always my fault.
Bu da son sözünü söyledi. Hemen gitti. Oğlum bizim askerler kötü ya. Bunlar hep bir de kavga ediyor lan. Lan. Aa, kameralar patlatıldı. Lan gelme.
Keep freezing. I'll get this thing off.
Ağzını ediyoruz. Sen kalk yeter ki.
No, you
Look at me.
Ben size iyi dille konuştum ama siz iyi dille konuşmayı tercih etmediniz. O yüzden size çok güzel bir dille konuşacağım. Ya oğlum bak. Bir şey olmuyor tabii yaptıklarımız.
Come on, kill us. None of you will avoid the wrath of our boss. He will stop at nothing.
Bu sondu. Bir dahakine artık öldürürüm.
We will get back what's ours.
We shall see.
Hayır, bence bu sefer direkt yıkalım burayı. Ha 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 ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, Türkçe dublaj güzel olmuş mu? Eğer arkadaşlar bu videoya tam arkadaşlar 5 like gelirse bunun arkadaşlar seslisi en çok seslisini de çekeceğim.